Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zortquality ile birlikte Ark Survival nasıl oynanır, nasıl oynanmalı, oynanmalı mı kısmına değineceğiz, bakacağız, göstereceğiz. Arkadaşlar, Ark Survival oyunu online süreçte inanılmaz zor bir oyun. Neden derseniz, şimdi U T C olayı var. Yani zaman olayı var. Şimdi bug'dır inşallah o eleman. Yani umarım şey yapmamış. Ya hile ya da böyle, böyle ışınlanan birisine denk gelmemişizdir. Neyse, zaman olayı var. Türkler sabah sekiz ile gece on iki arasında onlineken genelde nasıl sizin uyuma vaktiniz var? Ne bileyim, mesela diyelim ki gece birde yatıyorsun, kalkıyorsun, işte altıya kadar yatakta uyku vaktindesin sabah. Bakın çok uzun bir süre de söylemiyorum. Hani böyle, böyle hayvan gibi uyuyan bir insan da değilsiniz. birde yatıyorsunuz, altıda kalkıyorsunuz. Buna rağmen o ara dilimde birisi kalkıp sizi raidleyip patlatabilir. Siz yokken patlatabilir. Şimdi siz, bir sürü bu videonun altına şey yorumu gelir. Yok işte ben raidlenmedim, yok işte beni raidleyemediler, yok işte beni patla. Ben alfayım, ben alfa tribe. Geçsinler, en kralı gelsin. Bir boşluk bulunur, o boşluk geçilir abi. Böyle bir şey yok. Bakın en kralı gelsin. Bu sunucuda bulunduğum Arkmanya sunucusunda beş yüz tane taret atma hakkın var. Yani bir tribe'ın beş yüz taret atma hakkı var. Bu beş yüz tareti aşmak hadi iki saatini alsın ya. Hadi iki buçuk saatini alsın. Şimdi illaki aşılır. Anlatabiliyor muyum? Aşıldıktan sonra bitti zaten. Yani bunun ilerisi yok. Yani, e, online'ı gerçekten mesela diyelim ki, e, bazı sunucularda yirmi kişilik otuz kişilik, e, tribe'ler var, kabileler var. Bu böyle bir kabiledeyseniz işte on beşiniz on iki saat oynuyor, on beşiniz geri kalan on iki saatte oynuyorsa hiç problem değil. Çünkü sizin bulunduğunuz bölgeyi iki kişi veya bir kişi raid'e karşı çok rahat bir şekilde savunabiliyor. Alfalar için konuşuyorum. Oyunun genel damage'lerinden bahsedelim. Arkadaşlar oyun bug imparatorluğu. Her yerde bir bug, her yerde bir problem var. Modlu bir sunucudayız şu anda. Yani bu sunucuda birçok şey var. Yani birçok, e, yaratık var. Normalde Ark'ın official'larında bir yaratığın, e, bütün yaratıkları bir haritada bulamazsınız. İşte örnek verirsek ejderhayı bu Ragnarok'tan, bu, e, harita Ragnarok haritası geçiyor. E, Ragnarok'tan almanız gerekir. Ne bileyim işte uçan balinayı Genesis'ten almanız gerekir. Ne bileyim işte atı Ragnarok'tan almanız gerekir. Ya bu, bunun gibi birçok şey var. Ama en çok tercih edilen harita Ragnarok. Ragnarok'un birçok yeri var, birçok alanı var. Güvenle çalışabileceğiniz, güvenle oynayabileceğiniz, e, birçok yeri var. Şimdi birazcık oyundan bahsedeceğim. Abi oyun dediğim gibi bir bug dünyası. Hani dediğim gibi o raid yapılmasının, raid'in başarılı olmasının normalde en büyük nedenlerinden bazıları, e, Başlıcası daha doğrusu bug'lar abi. Quetzal diye bir tane uçak gibi büyük, çok dev gibi bir tane kuş var. Bu kuşun sırtına adamlar golem çıkartıp golemle taş attırıp işte domuzla hepsine can basıp yavaş yavaş sırayla taretleri patlatıp koca bezleri kırıyorlar. Bakın yani nasıl akıllarına getirmişler bilmiyorum ama tabii ki çok yeni bir oyunda değil, eski bir oyun, muhtemelen deneyimleye deneyimleye bunları öğrenmiş arkadaşlar. Bunun haricinde büyük güçlü yaratıklar var. Şimdi sen diyorsun ki mesela abi Griffin mükemmel, mükemmel ötesi. İşte ne bileyim mağaraya saklandı. Mağarada beni hiçbir şey indiremez. Bloodstalker diye bir tane yaratık var abi. Bloodstalker örümcek, bu bahsettiğim yaratık. İşte e, örümcekle dalarlar içeri, yine yıkarlar. Haritalara ve maplere göre ve sunucuya göre sizin e, T P yani deneyim kazanma süreciniz değişir. Yemek yani acıkma süreciniz değişir. Toplama süreciniz değişir. Hayvanları evcilleştirme süreniz değişir Ark Survival'da. Kısaca göstereyim. Hemen I'ya bastığınız zaman burası çantanız açılmaktadır. Karakterinizi yaparsınız. Bu karakterinizin görünümü ve envanteridir. Bunun üretim şemasına geldiğinizde burası e, sizlerde farklı olabilir. Çünkü bu modlu bir sunucu, dediğim gibi farklı şeyler var. Benim tavsiyem oyun oyuna yeni başlayacaklar ve bir sunucuda oynayacaklar için sizin önceliğiniz e, dayanıklılık bir, hareket hızı iki, ağırlık üç, sağlık en son abi. En son sağlık veriyorsunuz. Yani yeterli bulduğunuz zaman verin. Karakterinizi official sunucularda uzun dev gibi varlıklar yapmayın. Uzun olmasının size hiçbir faydası yok. Aksine zararı var. Neden? Late game'de artık silahların konuşmaya başladığı oyunlarda senin hedef alınabilirliğin azalıyor. Yani uzun bir adamı, dev gibi bir adamı vurmak var. Bir de küçücük cüce gibi hızlı koşan bir adamı vurmak var. Ben size söyleyeyim. Uzun adamı vurmak kolaydır. Çünkü büyük hedef. Onu geçtim. Ee, hemen hızlıca gösteriyorum. Bunlar oranlarınız abi. Bu buradaki şeyler sizin oranlarınız. Yani ağırlığınız, e, damage'iniz. Bu fiziksel hasar çok önemli değil. Yine late game'de çünkü artık silahlar konuşuyor. Üretim yeteneği hızınızla alakalı ve galiba e, kalitelerle alakalı. Onun haricinde suyunuz, yemeğiniz, su altındaki oksijeniniz. Bu da koşarkenki ayakta kalabilme süreciniz. Yani tıkanma süreniz oluyor dayanıklılık. Sağlık zaten ortada. Ee, onun haricinde enegramımız var. Engram herkes de bu şekilde açılacaktır. Şunlar e, ekstralar modlu olduğu için. E, bunlar da sırayla hepsini açmanız gerekmekte. En sona kadar geldiğinizde artık taretler maretler e, açılmış bulunmakta olacak. Yani şunlar. Çoğu bunların çoğu bu arada normal sunucularda yok, haberiniz olsun. Ee, onun haricinde dediğim gibi başlangıçta önemli olan ok, yay, ee, bunlar önemli. Arbalete kadar hızlıca gelişin. Ondan sonrasında tüfeğe geçin ve tüfekle e, işinizi halledin. Şimdi birçok kişi e, Ejderha olayını merak edecektir üstünde ejderha olduğu için. Arkadaşlar ejderhanı tame'leyemiyorsunuz. Yani evcilleştirmiyorsunuz. Ejderhayı yumurtasını alıyorsunuz. Bu yumurtayı <clears throat> doğu şey çıkartıyorsunuz. Yani ejderha tame'lenmiyor. Bunun volkandan e, çalmanız gerekiyor ejderhaların arasından. E, onun haricinde birazcık da sunucuyu göstermeye başlayalım. Ejderhanın arkadaşlar e, iki tane skill'i var. Biri e, zehir attı şu. Bir de normal ısırık. E, normalde bir dakika şu şeyi de göstereyim size. Gamma yazarak arkadaşlar her sunucuda geçerlidir. Bu hile falan değil. Bu tamamıyla sizin e, ekran görünürlüğünüzü gösteren, yani ekrandaki ışık parlaklığınızı kısan bir olay. Ee, birçok biyom var haritalarda. Mesela e, şu anda şeyi göstereyim size. Burası arkadaşlar Ragnarok haritası. Ragnarok haritasının şu e, gösteremiyorum ki mouse. E, ortalara doğru olan kısımları karlı alan. Oralara doğru zaten ejderha, şuralara doğru volkanlar falan var. Oralardan ejderhayı çalıyorsunuz. Sol taraflara doğru, yani seksene otuz tarafları olması lazım. seksene kırk tarafları olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Oralarda golemler falan var. Oradan golemleri alıyorsunuz. Yani Ragnarok haritası genel olarak böyle e, güzel bir harita arkadaşlar. Göstereceğim zaten yanlarına. E, oyunda yani Ark'ın da incelersek oyunda çok fazla bug olması ve e, online olarak oynamak isteyenler için bir tık rahatsız edici. Genelde serverların hepsi çok kalabalık ve büyük ve eski. Yani adamlar yıllanmış oyuncular. Serverda bir yıldan uzun süredir oynamış oyuncular var. Şimdi bu adamlarla sizin sidik yarıştırmanız pek mümkün değil. Bug'lı yerlere gitmeniz gerekiyor. Mağaralar var. İnternette bulabilirsiniz mağaraları. Mağaralara girebilirsiniz. Genelde e, şu arka tarafta Ragnarok haritalarında e, yerleşebilirsiniz. Oralar sırlı dünyadır. Çok kişi bilmez. Yaşaması zor olduğu için de insanlar tercih etmez. O yüzden oralara başlangıçta hayatta kalabilmek için yerleşebilirsiniz. Onun haricinde şurada bir tane daha yer var. Orayı da göstereceğim size. Ee, burası çöl abi. Çölde çok fazla zorluk çekersiniz ama kitin e, bu organik polimerdi galiba bir de. Buradaki böceklerden falan çok için kitin zengini olursunuz. Ee, onun haricinde burada e, bu modda yine Spinosaurus, görünmez ejderha falan fistan var. Yani güzel yanları var buraların. Ee, onun haricinde tekrar bakayım. İki çeşit hayvan tipi var. İki, iki çeşit diyebiliriz. Arkadaşlar bu iki çeşit hayvanın birisi tame'lenebilen, yani bayıltıcı ok, bayıltıcı dartla birlikte e, vurularak, hatta yumrukla bile olabilir. Tabii cesaretiniz e, o hayvana yumrukla yetiyorsa bayıltabilirsiniz. Tame'lenebilen bir hayvan var. Hayvan tipi var. Hayvanın yanında e, Moschops'tur, bu garip küçük e, kuyruksuz yaratıktır. Bunların temlenemediğini göreceksiniz. O tip hayvanlarsa e, bu sizin alt bardaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır yazıyor ya. Oradaki sıfır noktasına koyduğunuz onun istediği zaten üstünde yazar. Meyve neyse onu vererek temleyebilirsiniz. Başka türlü temlenmez. Onun yani bayılmaz da kolay kolay bu arada. Yanlışlıkla muhtemelen öldürürsünüz o hayvanı sonrasında. Ee, yumurta çalmayı anlattım. Genetik bilimi var abi oyunda bu arada. Yani bayağı bildiğiniz genetik algoritması kurmuşlar oyuna. Bakın oyun çok kapsamlı, güzel. Yerel sunucu kurularak oynanabilecek güzel bir oyun. Ama yerel sunucu kurduğunuzda da bir sorun meydana çıkıyor. O sorun da nedir abi? Bu e, yerel sunucuya girdiğinizde bir yanınızdaki oyuncu sizden beş yüz metre uzaklaştığı anda sizi yanına ışınlaması durumu var. Bu ne böyle? Hemen hemen bakıyoruz. Neymiş bu? Bunu çarımız yer mi? Dur şurada dinlenip oğlum şurada kuşlar muşlar var. Hiç bunlarla muhatap olmadan şöyle yavaş yavaş uçarak gidelim. Ne diyorduk en son ya? Ha, adamı sizin yanınıza beş yüz metre ilerlediği zaman e, yanınızdan maalesef ama maalesef ışınlıyor ve bu da oyun keyfinizi maalesef fazlasıyla bozuyor arkadaşlar. Böyle bir e, gerçekliği oyunun var. Şöyle birazcık yemeğini verelim de arkadaşımızın. Birazcık canı da olsun. Çünkü on iki bin e, şey var. Dediğim gibi oyunda bir genetik bilimi var arkadaşlar. Şimdi birazcık yükseleyim. Ghost arkadaşlarımız bizi çok sevdiği için e, bizi öldürmek için yer arıyorlar. Dün zaten bu oyunu bir süreliğine bırakmamın nedeni yine o ghostlar arkadaşlar. Açık konuşacağım. E, buraya da değineceğim. <clears throat> Şimdi şöyle göstereyim. Bu değil. Ne diye geçtiğini hatırlayamıyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Yumurtaların veya hayvan yavrularının çiftleşmesinden ortaya çıkan, genelde yumurtayla e, yumurtluyorlar zaten. Dinozorların yumurtları, yumurtalarıyla e, yani çiftleşmesinden sonra çıkan yumurtayı büyüttüğünüz bir yer var. Bu hayvanın şimdi başlangıç noktası önemli. Bunu aklınızda tutun. Yani bu ejderha eğer yüz elli level bir ejderhanın yumurtasıysa ve yüz elli levelden başlayacaksa bunu alın abi. Dişi ise çok leveli önemli değil ama erkekte yavrusunun e, leveli önemli. Başlangıç leveli önemli. Ona göre çünkü e, gücü artıyor. Yani şurada bir dakika. Şuraya geldiğinizde bu hayvanın sağlık gücü, işte dayanıklılığı oranlarının yüksek seviye bir e, yaratıkta daha fazla olduğunu görürsünüz. Çünkü e, hayvan zaten yüksek levelden doğmuştur ve level aldıkça daha fazla gücü, enerji, sağlığı olabiliyor. Onun haricinde dediğim gibi bir süreliğine bu oyunu yine terk etmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani bazı oyunlar vardır ya, böyle oyuna girersin abi, oyun dramatiktir.
Kaos çıkar. Hemen bir ka- yani hemen bir drama yaşanır. Ortalık gerilir, pisleşir. Abi oyuna dün girdik. Oyuna girdik, saman evdeyiz ya. Bak daha saman ev ya. Yani böyle hani tahta bile değil lan ev daha o sırada. Zaten yayını da var bu arada. Hani daha böyle hiçbir şeyimiz yok. Üstümüzde e, samandan, liften kıyafetler var. Adam bu oyunun sonuna gelmiş. Raid'cir, raid, raid yapan birisi. Geliyor bizim tahtadan, samandan evimizi raidliyor abi. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir saçma muhabbet olabilir mi abi? Yani sen sunucudan keyif almak istemiyorsan, sunucunun içinden geçmek istiyorsan bunu yaparsın da. Ya hani olmaz abi böyle şeyler. Yani her sunucu için geçerli. Tam başkaları bu oyun toksik oyuncuların çok çok fazla olduğu bir e, sunucu. Ama yani ben gerçekten uğraşmak istemiyorum toksik insanlarla. Yani yoruldum. Toksik insanlardan bıktım ya. Böyle şey olabilir mi abi? Adam geliyor seni alıp sen gelişmeye çalışırken e, dağdan aşağı bırakıp öldürüyor yakalayıp. Dalga geçer gibi ya. Öyle şey olur mu abi? Yani kendine saygı birazcık da yani. Böyle demek daha mantıklı. Burası. Arkadaşlar burası da bir başka base. Ee, burası da çok fazla bilinen bir mağara. Ragnarok için ama gayet güzel bir mağara. Tek girişli. Burada gayet güzel bir şekilde base kurabilirsiniz abi. Ben burayı beğeniyorum açıkçası. Çünkü savunması kolay. Hani şurayı bombaladım, bitti, bu kadar. Ne kadar güzel değil mi? Onun haricinde başka ne anlatacaktım? Konumunu da göstereyim arkadaşlar bu arada buranın. Bakın tam olarak burada. High Tree tarafı geçiyor galiba burası. Ee, oyun güzel oynanabilir. Benim tavsiyem birazcık e, bilgisayarınızdan ödün verip yerel sunucu olarak e, girmeniz. Klasikleri tercih edebilirsiniz. Klasiklerde çünkü çok fazla e, şey olmuyor. Bir dakika, bir, birini mi gördüm ben? Gözcü ne lan? Buna ateş edilebiliyor mu? İlginç. Genesis e, cihazı galiba. Tam olarak ne olduğunu anlayamadım ama drone'a benziyor. Diyarbakırlı dayıya dönmeyelim yani sonrasında. Ee, onun haricinde o ne oğlum? O ne lan? Savunma birimi. E o zaman bunun saldırısı da vardır burada. Yani modlu olduğu için bu arada burada her yerde her şey spamlanabiliyor. Hani bir anda karşınıza ejderha çıkabilir. Ne bileyim boss falan çıkabilir. Çok sürpriz oluyor yani hepsi. Ee, o yüzden çok bir şey söyleyemiyorum. Böyle bir tane ekmek alalım. Kanka öleceğim mi kanka? Kankam öldü. Yani oyun böyle aslında keyifli ama böyle e, tilt edici insanlarla oynarsanız zor abi. Bir de bu oyunda birazcık güven <laughs> meselesi çok sıkıntılı. Çünkü oyunda herkes bir herkesi. Yani adamı tribe'ını alıyorsun, adam senin tribe'ını patlatıyor falan böyle. O yüzden e, oyunu oynarken oynamadan önce bir düşünün derim size e, arkadaşınız olarak. Onun haricinde Arkadaşlar güzel bir oyun. Hani deneyim olarak farklı bir deneyim isterseniz gayet güzel bir oyun. Hani çünkü bu kadar geniş kapsamlı bir dinozorun götündeki kıla kadar hesaplayabilecek, hesaplayan bir oyun ben hiç görmemiştim. Adamlar yapmışlar abi. Hani bu kadar kapsamlı bir oyun yapmışlar. Yani her şeyi katmışlar. Ama adamlar şundaki bug'ları düzeltmek yerine yenisini e, yapmaya başlamışlar anladığım kadarıyla. Bildiğim kadarıyla, bugün öğrendiğim kadarıyla <laughs> daha doğrusu. Ark iki çıkacakmış. iki bin yirmi üç senesinde. E, ben tam olarak yani şunu düşünüyorum. Hani bir insan bir şeyi tamamlamadan niye bir başkasına geçer? Onu anlamadım ben şahsen. Yani birazcık garip geldi o. Yani oyun güzel. Ben seviyorum oyunu. Ama dediğim gibi hani birazcık böyle e, sizin de kendi ekibinizle oynarken daha çok eğlenebileceğiniz bir oyun olarak görüyorum. Çünkü bu tarz oyunlarda e, kesinlikle stres oluyorsunuz ve e, stres olurken oyundan keyif almıyorsunuz. Genel sıkıntılar budur çünkü bu tarz oyunlarda. Hep yaşanır abi, hep yaşanır. O yüzden ben size bu oyunu tavsiye ederim. Ben diyeyim yani kısaca da. Bence oynayabilirsiniz. Onun haricinde size ne önerebilirim? Öncelik ciddiyet arkadaşlar. Ciddi olmadığı zaman kimse sıkıntı oluyor. Ee, yani takım olarak ciddi bir şekilde oynamanız <laughs> gerekiyor. Bunu da yiyelim gidelim sonrasında. Şu ejderhaları bayılıyorum. Gerçekten çok güzel yapmış adamlar ejderha olayını. Yani şunun şahaneliği ya. Gerçekten çok şahane bu ejderha olayı. <clears throat> Şu iki bu arada en büyük yaratıklardan birisidir. Şu karşımızdaki. Mesela bu e, bu arada şey e, yaratıklardan. Beslenerek teminlenen yaratıklardan. Şeylerden değil. E, bayıltmıyorsunuz bunları. Söyleyeceklerim bu kadar. E, oynamanızı tavsiye ederim dediğim gibi oyunu. Çünkü güzel. Güzel bir deneyim. Ve paraya da değiyor açık. Tek sorun yapımcıların oyunu e, çok taktıklarını düşünmüyorum artık. Öyle söyleyeyim kısaca. Çünkü e, oyun gerçekten harika ötesi ama e, yapımcılar oyunu o kadar bug'lı bırakmış ki ya da oyuncular bu oyun üstüne o kadar çok iş yapmış ki e, oyun bug evreni olmuş ve e, bu süreçte maalesef oyun çökmeye mahkum duruma gelmiş. Çünkü sunucularda e, şeyler kalmadı artık, böyle ne denilir? Alpha Tribe Group da e, ayakta ne bileyim bir ay kalıyorlar, iki ay kalıyorlar. Bir kere zaaf gösterdiklerinde tribe'ları raidleniyor. Ondan sonrasında da e, oyunu bırakıyor millet açık. Çünkü düşünsenize hani bir ay, iki aylık, üç aylık, dört aylık emeğiniz var ve bu emeğiniz bir gecede başkaları tarafından çalınıyor. Bu da hoş olmuyor tabii. Sıfırlanıyorsun, başa dönüyorsun, baştan her şeyi kurmaya çalış falan fistan derken stres oluyor millet, oyunu bırakıyor sonrasında. Ee, Bu sunucuyu tavsiye ederim. Yine hani dün açıkçası inanılmaz sinirlendim Arkmanya sunucusuna. Ee, Yasu bunu izlerse o da düşüncelerimi öğrenmiş olur. Çünkü abi hani biz sunucuda dediğim gibi daha yeniyiz. Hani daha böyle hiçbir şeyimiz yok. Affedersiniz götümüzde don yokken adam gelmiş bize oyunun e, son cihazlarıyla dalga geçer gibi ne bileyim şey yapıyor. E, keskin nişancı tüfeğiyle ateş edip tek yediğim oldu. Öyle söyleyeyim size. Yani bunu da yaşayınca insanın pek hoşuna gitmiyor abi. Yani <laughs> ne olursa olsun adam sen götündeki donla sen koşmaya çalışırken biri geliyor sen şılak diye yapıştırıyor mermiyi. E, sonrasında Allah'a emanet diyor gidiyor. Böyle şey olmaz yani. Ondan dolayı birazcık öfkeliydim ama az önce de işte ilk yayının başında gördünüz zaten. Yasir e, yazmış tamamdır bro dediği mesajda konuştuğumuz şey yeni oyuncular için koruma paketi hazırlıyordu. E, uğraşıyor Yasir gerçekten hani ve ilgili ve aynı zamanda da e, admin olarak e, adaleti sağlamaya çalışıyor. Hepimizi memnun edemez zaten. Böyle bir şey kimse ondan isteyemez. E, ondan dolayı ya ben ona teşekkür ederim ama dediğim gibi hem oyunun boyutundan dolayı hem de e, ben açıkçası bu kadar ghostlama olayına girileceğini düşünmediğim için o yayına, Ark yayınına girelim demiştim. Ama inanılmaz bir e, ghostlama olayı var. Ondan dolayı da biz şimdi kararımız olarak, yani kendi ekip kararımız olarak Ark'ın başka bir oyunu olan e, PixArk'la başlayacağız. Bugün canlı yayınlarına başlarız diye düşünüyorum ben şahsen. Çıkmadan sunucudan ejderhamı da bırakacağım zaten. Yani söylediğim gibi e, Arkmanya sunucusunu arkadaşlar tercih edebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi şu manzarayı ejderha üzerinden görmek için bile bu oyun oynanır. Yerel sunucuya girersin abi. Şu manzarayı, dinozor çağını görmek için oyuna girersin. Bu oyun böyle bir oyun. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yani bizi izleyen arkadaşlar çok fazla var. Ee, izleyen arkadaşlara teşekkürler. Diğer YouTuber'ların yaptığı gibi işte şu kadar barım doldu, bu kadar şeyim yaptı, işte bana para gönderin falan tarzında şeyler demek yerine abi biz destek istiyoruz sadece. Yani sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Ee, sunucudan biz ayrılacağız, Arkmanya sunucusundan. PixArk oyununa geçeceğiz. Ee, çok talep olursa bu videodan sonrasında bu oyuna geri dönmeyi düşünürüz. Ama e, şimdilik gerçekten talep olmazsa ben Ark Survival oyununda çok fazla zaman harcayıp iki üç ay sonra sinir krizi geçirmeyi e, cesaret edemiyorum abi. Yani açık konuşayım size. Ee, yani bu sunucuya gelip rahat rahat takılabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi e, buradaki arkadaşlar iyi insanlar, yardımcı olacaklardır. Bizle kalın, bize destek olun. Biz de sizle birlikte büyük bir aile olup e, birlikte hayatımıza devam edelim arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Bizi takipte kalmaya devam edin. İyi akşamlar dilerim.